Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta görmüş olduğunuz gibi Dynamike aldım. Ve Dynamike'ı çok sevdiğimden dolayı bu hesapta Dynamike'ı çok iyi yapacağım. Yani full direkt sürekli tüm maçlarımı Dynamike gireceğim. Bilmiyorum ama ben Dynamike'ı çok seviyorum. Hoşuma giden bir karakter. Yani yeni karakter falan diye değil. Çünkü asıl hesabımda da yani yüksek kupalı. Mr. P de en yüksek kupalıydı. Dynamike ikincisiydi. En yüksek kupalıların. Kutuları bir alayım. Allah arkamdan. Dynamike işte sevdiğim özelliği bu. Bombaları. Yani hoşuma gidiyor. Güzel oynuyorum. Yani bence gayet iyi karakter. Bazıları yani iyi oynayamayabilir ama yani ben seviyorum. Mesela gördünüz mü ne kadar o kadar kişi aldım. Tek ultiyle. Kutu açabiliyor muyum? Açabilmem lazım. Aa, altın yağmur etkinliği gelmiş. Çok seviyorum ben bu etkinliği. Altına çünkü ilerleyen zamanlarda acayip ihtiyacım oluyor. Rosa güçlendir, güçlendir, güçlendir. Mesela bunun için de bana altın gerekiyordu. Koç Mike. Şu kostümü çok seviyorum ya. Ki yeterli taşım yok. Yeterli taşım olsa şu Koç Mike'ı alsam ya. Çok güzel. Her neyse bir maç daha gireyim. Ya neredeyse bir maçım yani 2 dakika alıyor ya. Bayağı uzunmuş.
Aldım. O kadar çok yani Dynamike'ın mekanizmasını çözdüm ki yani alıp almadığımı bile biliyorum. Şurada biri yok mu? Yok. Şunları al, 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 al. Al şunları hep. Şurada bir tane daha Dynamike var ki benden daha çok yükü var. Aldım mı onu? Almadım. Neyse attım bombayı. Allah Allah. Aldı beni. Ha, almadı. Kötü attı ultisini. Orada atmasaydı belki alırdı beni. Ah be. Dynamike'ın işte kötü olan yanı bu. Nasıl bir oyun işi? Hiçbir şey yapmam gerek yok. Direkt hepsi gitti. Evet, bir tane kutu açıyorum da ve açıyorum. Bu videoda acaba bir tane karakter çıkacak mı? Çünkü benim yani süper enderlerim eksik. 3 tane süper enderim eksik. Hala ben şaşırıyorum bana destansı çıktığına ya. Şunları gördükçe acayip şaşırıyorum. Her neyse. Tek hesaplaşma. Her savaşçı kendi başına. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Ve aldım. Bu çalıda pusan bir bul var. O benim kilimdi. İntikamımı alacağım. Herkesin intikamımı alıyorum. Çünkü kimsenin intikamım yok. Kimsenin intikamımı almadığım için onlardan intikamımı almam gerekiyor. Böyle saçma bir sebebim var. Ah, nefessiz kaldım. Dynamike Show. Yok artık be ya. Be adam, ne yaptın sen ya? Kaç tane şey oldu? Oh, kazandım. Şu ayının olmasına rağmen.
Kutu açtım. Açtım diyeyim, açtım, açtım, açtı. Açamadım. Ki altın aldım. Şu 150'liği kesinlikle Dynamike'a vereceğim. Daha birinci seviye. Dükkana Dynamike güç puanı yok. Dükkanda çok fazla bir şey yokmuş. Oynamaya devam edeyim. Al kutuları, al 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 al. Al. Şuradaki bulu alacağım. Bul benimsin. Daryl benimsin. Hepiniz benimsiniz. Neyse satın alıyorum. Günlük maaşınızı açıklıyorum. Her zaman full bomba. Sen süper çalışansın, o yüzden sana mega bomba vereceğim. Gel buraya, sen mega bombayı hak ettin. Gel buraya. Normal bombalardan gerek sana. Cephanem dolu. Yalan söyledim değilmiş. Gel buraya. Daha sana maaşını vereceğim. Dur bir. Al. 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 Alsana maaşını. Burada sürekli maaşlarını onları vurarak geçiriyorum. Daha doğrusu. Ya da dinamitle geçiriyorum. Yukustur kim ya? Yukustur diye at mı olur? Ha, Yukustur'la aynı anda kaldı. Bakın şu. Oha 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 oha. Adam benden daha iyi bir Dynamike oyuncusu sanırım. Yok lan. Bu kadar kötü bir Dynamike oyuncusu hiç görmemiştim. Adam 10 yüklü, ben kaç yüklüydüm? Kaç yüklü olduğumu unuttum. Neyse. Kutu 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 kutu. Kutulardan yani bir şey çıkacağına çok inanıyorum. Oranım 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 karakter çıkma oranım. Ya bir tane süper ender ver ya. Jackie'yi ver.
Dokunacağım. Ki dokunamıyorum. Vermeyecek sanırım. Umarım verir. Ya bir anda çıktı zannettim ya. Cidden bir an çıktı zannetmiştim. Ki çıkmadı. Her neyse. Gel Brockçuğum, gel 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 gel. Gel benimsin sen. O benim yükümdü. Sana yük olmazsa. Dur. Hayır, Dynamite'da 6. oldum. Hayır. Ki en azından rütbe 8 oldu. Bu beni mutlu etti. Evet, bir maç daha gidiyorum. Bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Dynamite'a bak nasıl gidiyor. Bum. Benimsin. Gel buraya, kaçma. Ya kaç kaç. Gel kaç gel kaç gel kaç gel kaç taktiği, hadi gel kaç. Benimsin. Aa, nasıl hiç değmedi ya? Mümkün değil. Benimsin. Değil misin? Benimsin. Evet. Sonunda. Şurada biri vardı en son. Aa, aha, aha, aha. Bir sürü yüküm oldu. Hepsi de onların kötü oynaması yüzünden. Pardon, sayesinde. Adamlar şu an ben resmen dalga geçiyorum bak. Oo, burada mısın? Gel. <laughs> Adamlar da dalga geçmiş o. Evet. Son dokunuş. Bink. Ve birincilikle video bitiyor. Evet. Ve bir tane kutu açıyorum da. Evet, bir tane kutu açıyorum.
Ve Nita'yı yükseltebiliyorum. Yükselt. Evet. Video burada biter.